Yapmış olduğumuz işimiz baba mesleğimiz. yirmi yıldan beri de balıkçılık faaliyetinde aile mesleği olarak devam etmekteyiz. Her işin ticari boyutunun tamamlanabilmesi için de bir birikimin olması gerektiğini düşünmekteyim.
üç yüz altmış beş günün üç yüz gününde ben buradayım. Üretimin hem kişiye hem de memlekete çok çok büyük faydaları var.
Ee, çalışmadan, üretmeden kazanç olmaz. Gelecek neslimize borçsuz, harçsız bir işletme bırakmamız gerekiyor. Babalık ve annelik görevi olarak ben bunu addediyorum.
Böyle bir kumbara düşünün. Nasıl ki kumbaraya küçük küçük paralar koyup sonra baktığınızda çok para görüyorsanız bu da öyle.
Malum hayat şartları biraz zor. Her gün bir masraf, her gün bir gider. Aslında işin doğrusu insana para yaşlanınca lazım.
Seyahati çok seviyorum. Sadece maaşlı olmuyor. Birikim size her zaman çok güzel şeyler sağlıyor.
dokuz yıldır birikim yapıyorum. Hep hayalim olan bir çiftlik evini ailemle birlikte yapıp emeklilik hayatımda orada mutlu bir şekilde yaşamak istiyorum. Bireysel emeklilik sisteminde birikim yaparken devlet yüzde yirmi beş ek katkı sağlıyor.
Devletin yüzde yirmi beş katkı yapması birikimime artı bir değer kattı. İki buçuk ay önce iş kazası sonucu kolumu kaybettim. Ferdi kaza sigortası sayesinde gelecek olan bir miktarla protez kol taktırma düşüncesindeyim.
Birikimlerimiz geleceğe dair kaygılarımızı ortadan kaldırıyor.
Arttırın, bireysel emeklilik sistemine girin. on yıl dediğiniz o kadar kısa bir süre ki zaman gerçekten çok hızlı akıyor.
Bu birikimler gündelik hayatımı etkilemeden geleceğimi güvence altına almamı sağlıyor.
Bizim şahsen aile olarak hepimizin bireysel emekliliğimiz var.
Elimde hiçbir şey kalmasa bile hayatımı, kızımın eğitimini, kendimizi güvence altına aldık.
Hızla geçen zamana karşı sizin için çalışıyor, gücümüzü sizden alıyoruz. Birikimleriyle ülkemizin yarınını inşa eden tüm müşterilerimize sonsuz teşekkürler.